Evet, herkese merhabalar. Bugün Kubota M yetmiş kırk traktörümüzü tanıtıyoruz. Şöyle kısaca bir tanıtım yapalım. Traktörümüz e, yetmiş beygir, yetmiş dört beygire kadar çıktığı söyleniyor. üç bin dört yüz C C motor hacmine sahip, dört piston, on altı valf, hidrolik shuttle, debriyaj baskı balata yok. Şöyle ön lastiklerin ebatlarından başlayalım. üç yüz yirmi seksen beş R yirmi, arkada dört yüz yirmi seksen beş R otuz lastikler var. kırk beş kilo ağırlık, iki tane doksan kilo. Bu traktörü şöyle anlatayım. Ee, bir kullanıcı yorum yapmış. yetmiş kırk traktörü uzun zamandır kullanıyorsunuz. Ne gibi bir sorunlar yaşadınız? Ee, ne gibi bir avantajını gördünüz diye. Onlardan bahsedeceğim traktörün içine binince. Şöyle arkasını göstereyim. Arka kaldırma kapasitesi iki bin üç yüz kilo. Kurt ağız sisteme sahip. dört tane hidrolik çıkışı var. Traktörde M kırk serilerinin olduğu gibi hidrolik shuttle aynı tipte. Şöyle direksiyon ayarı var. Bu güzel. Hoşuma gitti. Her traktörde olduğu gibi şurada kilometre değeri ve kuyruk mili ve traktör saati, korna ve dörtlü sinyal lambaları. Şimdi bu segment traktörde hidrolik shuttle pek bulunmaz. Biz bunu uzun zamandır kullanıyoruz. Yani hidrolik shuttle'dan yana bugüne kadar hiçbir sıkıntı yaşamadık. Traktörümüz kaç saat? Şöyle açalım, traktörümüz kaç saatte onu görelim. Traktörümüz dört bin iki yüz otuz bir saate gelmiş. Yani dört bin iki yüz saattir biz bunu kullanıyoruz. Ne problemler yaşadık, onları anlatacağım şimdi size. Onu anlatmadan önce şöyle traktörü gene kabaca tarif edelim. beş tane ana vitese sahip. Bunu üç vitese bölüyor. Tavşan, kaplumbağa, sürüngen. Yani sürüngen olması gene bu traktörde iyi bir özelliklerden biri. Ne kadar çok vites olursa tarlada o kadar çok çalışma aralarına sahip oluyorsunuz. Şurada el gazımız. Burada hidrolik kontrollerimiz. Altıncı çıkışı da ekleyebiliyorsunuz. Burada arka kolların hassasiyet grubu. Bir tane çakmaklığımız. Şurada kuyruk milini çalıştırma ayarımız var. Çalıştırıyoruz, basıyoruz, geri stop ediyor. Ve bu yani güzel. Bu segment traktörde M altmış kırkta da var, yetmiş kırkta da var. Onun üstünde zaten oluyor. Genelde altmış beygir, yetmiş beygir traktörlere böyle güzel bir özellik koymazlar. Şurada dönerli tepe lambamız. Şu ikisi çalışma lambalarımız. Burada çift çeker.
Otomatik geçiyor düğmeyle. Burada da silgeç gruplarımız mevcut. Şöyle arkasına gelecek olursak, arkasında arka hidrolik kollarının e, hızlı inip yavaş inme ayarı. Burada iç hava filtresi. Bunu M doksan beş kırk traktörü tanıtırken de belirttiğim gibi bir dışında hava filtresi var, bir de içinde hava filtresi var. Şurada klimamıza geldiğiniz zaman içerideki havayı sirkülasyon yap dediğimizde bu iç hava filtresinden e, sürekli dönüş, dönüşüm yapıyor. Bu da ilaçlama yaptığınızda veyahut da dışarıda çok aşırı tozlu ortamlarda onu kullanmanız iyi bir avantaj sağlıyor. Burada da Pioneer marka bir teybimiz var. Teyip güzel. Ee, bugüne kadar hiçbir sorun yaşamadık. U S B bağlayabiliyoruz. A U X bağlayabiliyoruz. Şöyle aynı şekilde iki tane hoparlörümüz. Burada arka cam silme ünitesi. Silgeç suyuyla birlikte. Burada bir adet kamera mevcut. Bu sonradan takılmış. Bunu biz kendimiz taktık. Şurada bir bardaklığımız var. Burada şimdi dört bin iki yüz saatteki traktörümüzde yaşadığımız sorunları anlatayım. Yaşadığımız sorunların tamamı bu bölümde. Yani traktörün ön tarafında, motor bölümünde ve şanzımanında, ileri geri şatılında, içindeki parça aksamlarında hiçbir problem yaşamadık. Kırılma vesaire. Bütün problemleri burada yaşadık. Birinci problem. Bu kaldırma kolları iki bin üç yüz kilo. Ee, bence bu traktör için yeterli değil. Şöyle yeterli değil. Kullandığınız ekipmanlara bağlı. Biz biraz ağır tip tarlalarda kullandığımız için ve kullandığımız ekipmanda buna fazla geldiği için şu kollar dayanmadı, kırıldı. Biz bunun altına şöyle kaynak yaptırdık. Şöyle bir lata. Sağlam bir şey. Ondan sonra kırılma problemi kalmadı. İkinci problem, traktörün şu gördüğünüz hidrolik dağıtım merkezi. Burada traktörün kuyruk yağını burada e, dağıtıyor. Bu kollara ve bu hidrolik merkezine burada dağıtım yapıyor. Biz buradan çok problem yaşadık. Nasıl bir problem yaşadık? Artık kullanıcı hatası mı, malzemenin kalitesizliğinden mi onu bilemiyoruz. Şu merkezin şurası çatlamıştı. Bu çatlamasından dolayı e, yağ kaçırıyordu. Ve traktör tabii ki de güçten düşüyordu. Biz bunu e, değiştirdik. Değiştirmek için parça bekledik. Çok uzun süre parça gelmedi. Bu parça kolay bulunan bir parça değilmiş. Onun haricinde bu parçadan ötürü traktöre e, farklı yağlar kattık. Farklı yağlar katınca traktörün şuradaki diğer frenlerinin olduğu gruptaki yağları da etkilemiş. Nasıl etkilediyse tam bilmiyorum. Onları da etkiledikten sonra o yağı da değiştirdik. Bize bayağı bir masraf açtı.
Ama şu kollar mesela şurası da kırılmış zamanla. Burada da bir kaynak var. Şu kol grubu ve şuradaki hidrolik grubu arızası haricinde bu traktör hiçbir arıza çıkartmadı. Yani dediğim gibi ön taraftan, ama şu arka hidrolik grubu problem oldu bizim için. Kullandığımız ekipmandan dolayı olduğunu düşünüyorum. Kullandığımız ekipman iki yüz elli santimlik e, diskaro. Yaklaşık bin iki yüz elli kilo ağırlığa sahip. Yani zaten makine de bayağı uzun olduğu için traktöre bayağı bir baskı yapıyor. Ben ona yordum. Bir de tabii kullanım da önemli. Yani dönüşlerde böyle vurdurduğunuz zaman burayı çatlatmamız bence dönüşteki vurmamızdan kaynaklı bir şey. Onun haricinde şöyle motor bölümüne gelelim. Motor bölümünde şöyle motor bölümüne geldiğimizde e, bunun motoru yani dünyada yüz beygir altı olup on altı valf motor üreten tek traktör markası Kubota. on altı valfin özelliklerini ve güzel yönlerini diğer videomda da bahsettim. Burada da kısaca bahsedeyim. Daha çok hava yakıt karışımı olduğu için traktör e, yaktığı mazotu birçoğunu daha verimli bir şekilde yakabiliyor ve traktörde hararet yapma olayı düşüyor. Bu akü ilk fabrikadan orijinal gelen akü, el akü olduğu söyleniyor ve bugüne kadar hiç değiştirmedik. dört bin iki yüz saat çalıştı. Bir problem olmadı. Şöyle ön radyatör grubunda iki tane ayrı e, katı pislik tutucu var. O pislik tutucuları şu boru aç, açıp e, temizleyebiliyorsunuz. Birisi arkada, birisi önde. Bu çok güzel, kullanışlı. Hava filtresi tek noktadan, kuru hava filtresi. Dediğim gibi on altı valf olması güzel. Yani traktörün yakıtı inanılmaz düşüyor. Ben yetmiş dört beygir bir traktör için yani bunun kadar az yakıt yakan bir traktör görmedim, duymadım. Bundan daha az yaktığını iddia ettiğiniz bir traktör varsa onu da söyleyebilirsiniz, araştırırız. Tabi aynı tarlada aynı ekipmanla aynı işi yapması lazım bir traktörün gerçekten e, ikisinin yakıtının nasıl olduğunu bilmek için. Şöyle yakıt depomuz burada. E, yanlış bilmiyorsam doksan litrelik bir yakıt deposu var. Yeterli bu beygir grubu için. Şöyle kısaca bir artılarını ve eksilerini özetleyecek olursak traktörümüzün eksilerini söyleyeyim önce. Traktörün eksisi arka kaldırma kolları çok güçlü değil. Yani küçük ekipmanlar kullanırsanız bir problem yaşamazsınız ama biz gibi ağır ekipmanlar kullanırsanız arka kolları kırarsınız.
Şu hidrolik çıkışı, eğer dediğim gibi sizde de böyle bir çatlama vesaire olayı olursa size büyük bir masraf açar. Ama artık bu kullanıcı hatası mı, dediğim gibi malzemenin kalitesizliğinden mi, onu tam bilemiyorum. Artılarına gelecek olursak traktörün motoru çok güzel. Daha traktörün motoruna anahtar değmedi. Ve yakıt konusunda, hararet konusunda, yani çok yazın ortasında çok uzun saatler çalıştığı oldu. Daha bir kere hararet yapmadı. Ha, ayrıca şunu da söyleyeyim. Yani bu beygirde dünyada tektir bu kadar manevrasının kaliteli olan bir traktör. Bundan daha iyi manevralı bir traktör varsa ona da söyleyin, araştıralım. Ön çift çeker sistemi şöyle kapalı sistem olduğu için toz, çamur vesaire girip de burayı e, tahribata uğratmadan uzun yıllar çalışabiliyorsunuz. Bu ön çift çeker sistemi de güzel. Artılarından biri bu. Sonra diğer artısı dediğim gibi şanzıman seçeneği yüksek. Daha çok şanzıman vites var. Yani şöyle on beş ileri on beş geri otuz vites bir şanzıman var. Çift çeker otomatik geçmesi, kuyruk mili otomatik geçmesi bu artılarından biri. Ve hidrolik shuttle olması. Baskı balata kullanmadığı için baskı balata masrafınız olmuyor. Mesela bizim baskı balata değişimi olmadı. Ve tarlada kullanımlarda e, shuttle'ı hızlı bir şekilde ileri geri yap, yapıyoruz. Yani hiçbir problem yaşamadık. Bir eksilerinden biri söyleyebileceğimiz bir şey. Şu K-lift özelliği bunda yok. Ama bunda da ya ben nasıl yapıyorum? Yani çok problem yaşıyor musunuz dersen şurada zaten ayar var. Bu ayarı isterseniz buraya getir. Hidroliği kaldırırsınız. İndirdiğinizde en sonki ayara gelir. Genel olarak traktörümüz böyle. Tabi herkesin kendi görüşüdür. Yaptığı işleme göre traktör seçer. Bu traktör genel olarak diğer traktörlere göre biraz daha hafif olduğu için çok ağır ekipmanlarda bence yeterli gelmiyor. Ama kendi grubundan değerlendirilirse, yetmiş grubunun yetmiş beygirlik bir grupta değerlendirilirse yetmiş beygirlik sınıfın içerisinde bence en az yakan traktör budur. E, manevrası en iyi olan traktör budur ve en az arıza çıkartan traktör budur. Dediğim gibi şu arka grubu saymazsak. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Eğer başka çekmemi istediğiniz videolar varsa onları da söyleyebilirsiniz. Şöyle şurada da bir Erkunt'umuz var. Kısmet elli E T tarla serisi. Bahçe tarla diye geçiyor. Bunu da tanıtmamı isterseniz, tam kararsızım bunu tanıtıp tanıtmamak konusunda. Ee, bunu da tanıtmamı isterseniz yorumlara yazabilirsiniz.